11 Eylül 2024'ten merhaba. Piksel Eleştiri serisinin 18. videosundasınız. Bu haftaki iki filmimiz Eski Maymunlar Cehennemi'nin 5. ve son filmi olan 73'te çekilen Maymunlar Cehenneminde Savaş filmi. Diğer film Yeni Maymunlar Cehennemi serisinin ilk filmi olan 2001'de çekilen Maymunlar Gezegeni ismindeki film. 68'de yapılan filmle ismi aynı aslında. Direkt Planet of the Apes ikisinin de aslında ismi. İlkini 68'dekini Cehennemi diye çevirmişler. Bunu da Gezegeni diye çevirmişler. Şimdi bu iki filmde spoilersız olarak sizi ne bekliyor kısmı yapacağız. 73'teki film Maymunlar Cehennemi'ndeki Savaş filmi yine eski bir film olduğu için bazı aksiyon sahneleri biraz komik gelebilir gözünüze. Şimdiki kadar çok dikkat edilmiyormuş arka planda yapılan şeylere. O yüzden arka planda bazı mesela dövüş sahneleri, yere düşen birine jopla vurma sahneleri böyle yalandan olduğu çok belli oluyor. Tabii ben buna bu kadar takıldığım için aslında söylemiyorum. Sadece sizi ne bekliyor diye düşündüğümde aklıma gelen böyle spoilersız her şeyi anlatacağım burada. Konu olarak da tabii konuyu biraz anlatayım. Eski serinin son filmi olduğu için evrene hakim kişilere yönelik anlatım yapacağım. Maymun liderimiz Sezar dünyayı fethettikten 10 yıl sonra maymunların ve kölelerin barış içinde yaşamasını istiyor. Bunu da biraz sağlamış. Ama barış içinde yaşayan insanlar da var. Dünyada barış içinde yaşamayan ayrık insanlar da var. Bir de şöyle bir karakterimiz var. Goril generalimiz var. Bu biraz Sezar'a karşı çıkıyor. Biraz daha Sezar'ın yöneticiliğindeki dengeyi tehdit ediyor biraz. Biraz insanlara daha katı yaklaşıyor. Film hem Sezar'ın diğer insanlarla, birlikte yaşadıkları insanlar dışındaki insanlarla hem de bu Aldo ile olan çatışmalarını içeriyor biraz. Serinin ilk filminden yani 68 yılında yapılan filminden sonra en çok bilim kurgu diyaloğu ağırlıklı diyaloglar bu filmdeydi bence. Yani zamanı konuşuyorlar, zamanda geri gitme ya da geleceğe gitme teorilerini falan tartışıyorlar arada. Onun dışında aksiyonu da var baya. Film böyle sakin başlıyor, diyaloglar bilim kurgu ağırlıklı gidiyor. Yine maymunlar üzerinden insan eleştirisi var. Fable tarzı diyalogları da beğeniyordum zaten. Bu filmde de vardı baya, onu da beğendim. Onun dışında filmin isminde zaten spoiler olduğu için filmin sakin başlayan kısımlarından sonra yaşananları tahmin edebilirsiniz. 1 saat 28 dakikalık bir film bu şekilde sizi bekliyor olacak. Bu haftaki ikinci filmimiz 2001 yılında çekilen Tim Burton'un çektiği Maymunlar Gezegeni filmi. Bu film 1 saat 59 dakika, türü de macera, bilim kurgu, aksiyon ve fantastik olarak geçiyor. Şimdi bu yeni seri şöyle başlamış. Tim Burton 68 yılında yapılan filmin orijinal önermesini almış. Onun devamını kendi kafasına göre değiştirmiş, geliştirmiş, getirmiş. O da şu: bir pilot garip bir gezegene indikten sonra kendini alt üst olmuş bir dünyada buluyor.
Bunu almış yani. Filmin zaten açıklaması şöyle: 2001 yılı ABD yapımı bir kıyamet sonrası bilim kurgu filmi. 68 yılı ABD yapımı aynı adlı özgün filmin yeniden çevrimidir. Yeniden çevrimi desem biraz anlaşılmayabilirdi, o yüzden böyle daha detaylı anlattım. Sadece orijinal önermesini çevirmiş. Yani sadece ana özeti aynı, bir pilot bir gezegene düşmece diye kendi notumu almışım. Yani bunun dışında aldığım notlar spoiler içerdiği için daha fazla bir şey dememe gerek yok herhalde. Ana mantığı anladınız zaten. Bir önceki bahsettiğim filmde Maymunlar Cehennemi olduğu için, bir de eski serinin son filmi olduğu için onunla da biraz kafanızda fikir uyanmıştır. Bir de serinin ilerleyişi hakkında bir bilgi verip haberlere geçeceğim. Haberlerden sonra da bu filmlere spoilerlı olarak giriş yapacağız. Maymunlar Gezegeni serisini, yani Maymunlar Cehennemi serisini Türkçe'ye çevrilmiş haliyle bitirip Maymunlar Cehennemi filmleri tierlist diye bir video yapmayı istiyorum. O yüzden Piksel Eleştiri 19 ve 20'de de Maymunlar Cehennemi'nin olacak yüksek ihtimalle. Aslında bir film Maymunlar Gezegeni, bir film rastgele bir film de yapabilirdim ama unutmadan direkt bitirip seriyi tierlist yapmak istedim. Dedikten sonra haberlere geçelim. İki tane fotoğraflı haberimiz var. Biri Linkin Park'ın yeni solistinin Scientologist olması. Bunu da Scientology filmini ya da Scientology belgeseli de denebilir. İzleyip yorumladığımız için koydum. Tom Cruise'u konuştuğumuz bir haberde Scientology'yi konuşmuştuk. Oradan sonra da benim aklıma Scientology'yi bu seriye dahil etmek gelmişti. Filmini yani. Onu da merak ettiyseniz Scientology'yi konuştuğumuz Piksel Eleştiri videosunu şimdi çıkan karta tıklayarak izleyebilirsiniz. İkinci haberimiz Minecraft'ın filmiyle ilgili. Bunu da haber olarak konuşmuştuk. Minecraft'ın filmi nasıl olacak? İşte karakterler de küp küp mü olacak şeklinde. Jason Momoa'nın da oynadığı filmin evreni sadece Minecraft, karakterler normal karakter. Film bayağı bir yerildi yani çok dalga geçildi. Bizim aslında istediğimiz gibi çıkmadı. Bu ne ya böyle falan. Ekranda da gördüğünüz meme videolarından aldığım bir meme. Minecraft'ın da haberi böyle. Fragmanı da çıktı zaten. Fotoğrafta fragmandan alındı. Şimdi yazılı haberlere geçtik. Hızlıca geçip filmlere geçmek istiyorum. Donald Trump'ın gençliğini konu alan The Apprentice Çırak.
The Apprentice.
The Apprentice filmi ilk fragman yayınlanmış filmden işte. Deadpool ve Wolverine 5 haftadır ya da 6 haftadır liderdi sinemalarda. Şimdi Beter Böcek Beter Böcek ismindeki film 6-8 Eylül 2024 Türkiye gişesinde bu liderliği almış Deadpool Wolverine'den. Darth Vader'ın ikonik sesi James Earl Jones vefat etmiş. Yeteneksizsiniz Türkiye adlı yarışma programının 2012 yılı birincisi olan Max ismindeki köpeğin anısına film çekilecekmiş. Arcane'in ikinci sezon fragmanı geldi. David Fincher'dan Western filmi geliyor. Bitter Root Netflix'te yayınlanacakmış. Joker 2'den yeni afiş yayınlandı. Film 4 Ekim'de sinemalarda gösterime girecekmiş. Dünya genelinde 217,4 milyon dolar hasılat elde ederek 2022'nin gişe başarılarından biri olan korku filmi Gülümse'nin devam filminde yeni bir fragman gelmiş. Gülümse 2 18 Ekim'de Türkiye'de gösterime girecekmiş. Bu da bayağı konuşulan filmlerden biriydi. Alacakaranlık Efsanesi yani Twilight 13 Eylül'de sinemalardaymış. 2 gün sonra. Oyun dünyasının en sevilen isimlerinden olan Minecraft Beyaz Perde'ye uyarlanıyor. Geçtiğimiz aylarda çekimleri tamamlanan yapımın ilk fragmanı resmen yayımlandı. Kadrosunda Jason Momoa, Jack Black, Danielle Brooks gibi isimlerin yer aldığı film 4 Nisan 2025'te gösterime girecekmiş. Evren Minecraft, insanlar normal diye de notumu almıştım. Zaten fotoğrafta konuştuk. Son haberimiz Yüzüklerin Efendisi serisinden. Gandalf ve Legolas gibi karakterlerin yine aynı oyuncular tarafından canlandırılacağı yeni Yüzüklerin Efendisi filmlerinde yapay zeka ile gençleştirme teknolojisi kullanılacakmış. Yapay zeka da hem hayatımızda hem de filmlere virajı 200 alarak girdi gerçekten. The Hunt for Gollum filminde oluşacak bu olaylar. Oyuncular yapay zeka ile gençleştirilecekmiş dedikten sonra ilk olarak eski serinin 73'te çekilen son filmi Maymunlar Cehenneminde Savaş filmine gireyim. 70 puan verdim. 1 saat 28 dakika yine tadında bırakılmış bir film. Buradan sonrası iki film içinde spoilerlı olacak. Onu da tekrar uyarayım ve tekrar geçeyim. Bir önceki filmimiz olan Maymunlar Cehenneminde İsyan filminde isyanı başlatan Caesar burada artık isyanı başardıktan sonra maymunların lideri gibi bir konuma gelmiş. Neyse ben filmi anlatmayayım. Filmi zaten burayı izliyorsanız filmi izlemiş olmanız lazım. Filmi izlemeden burayı izliyorsanız da ben yine de filmi anlatmayacağım. Sadece aldığım notları, eleştirilerimi anlatacağım. Yani 70 puan verdim. Filmin bir kötüsü var, o da goril. Goriller bu film serisinde biraz daha katı tarafı, savaşçı tarafı oynamışlar. Öyle yazılmış yani. Çok sırıtan bir kötü karakterimiz yoktu. General Aldo bence güzel bir kötüydü. Mesela 2001 yılında çekilen diğer filmdeki baş kötümüz ben kötüyüm ha, bakın ses tonum böyle. Ben kötüyüm.
This one looked at me. You stink of humans. Do you have a towel?
Böyle bir maymun yani, biraz sırıttı. Burada o yüzden dinamikler güzeldi. İnsanlar tarafında başta olan kişi biraz absürt gelebilir size, bana biraz hani sırıttı o insan baş kötüsü. Film şöyle başlıyor. 2670'lerde başlıyor aslında ama orada bir maymun diğer maymunlara bu filmde yaşanacakları anlatıyor aslında. Biz sonrasında filme geliyoruz. Filmin yılı 2070 çünkü 600 yıl öncesine dayanan bir hikaye diye giriyor işte, film öyle giriyor. Aldığım notlar: ince göndermeler güzel, no demenin sadece insanlara yasak olması falan gibi demişim. Bir önceki filmde işte isyan çıkmadan önce insanlar baskınken sürekli eğitmeye çalışırken no, no, do it, do it falan gibi Emir cümleleri kullanırken Caesar bunu unutmamış ve no demeyi yasaklamış insanlara artık. İşte eskiden insanlar kötü davranırken bunu kullanıyorlardı gibi. O güzel bir detaydı. İnce göndermeler güzel. Önceki filmlerin neredeyse hepsine göndermeler var. Işık hızıyla kendi konserine giden şarkıcı diyaloğu güzeldi. Zamanın hıza bağlı olduğunu, bir konsercinin, bir şarkıcının ışık hızını kullanarak kendi konserine gidip kendi konserini dinleyebilip kötüyse yayınlamama kararı vermesini falan içeren bir diyaloğun olması üstüne üstlük 73 yılında yapılan bir filmde olmasını çok beğenmiştim. Orangutanlar biraz daha filmin bilim tarafını oynadığı için eski seride en azından. Orangutanların diyaloglar iyi ya diye bir not almışım özetle. İşte goriller biraz daha savaşçı uç, orangutanlar da biraz daha bilimsel uç. Şempanzeler de ortada dengede bir yerde. İki uca da çok yaklaşmayan bir yerdeler. Öyle bir denge sağlanmış. Bence güzel de olmuş. Sonraki hayatı bilseydik ve sonraki hayatın gerçekten saadetle dolu olduğunu bilseydik tüm insanlar intihar ederdi diye bir diyalog vardı. Onu not almışım beğendiğim için. 10 yıl önce dünya çapında bir dizi maymun devrimi ve insanlar arasında acımasız bir nükleer savaşın ardından işte bu film kendisini hem insanların hem de maymunların lideri olarak bulan Caesar'ın yaşadığı çatışmaları ve mücadeleleri konu alıyor diye bir filmin kısaca iki cümlelik özeti var. Onu not almışım. Yani eski seriyi izleyip yarıda kapatmadıysanız bu da eski serinin bitişi olarak güzel bir bitiş yapılmış bence. 70'ler filmi olduğu için bazı şeyleri göz ardı edebildiğiniz zaman güzel bir film olarak gelebilir size. Bilim kurgu seviyorsanız tabi. Aksiyonu biraz size tırt gelebilir. 73'ler aksiyonu çünkü. 70'ler aksiyonu daha doğrusu. Onun dışında yine ne olacağını merak ettiren bir filmdi ve büyük ihtimal beklediğiniz şey çıkmayacağı için sonunu da beğeneceğiniz bir film olacak. Bu seri genel olarak öyleydi, eski seri benim için. Yine verdiğim puanı hem bu filmde hem de bir sonraki bahsedeceğim 2001 yılı yapımı filmde etkileyen filmlerin bu seriye dahil olması da olacak biraz. Bunu dedikten sonra mesela 51 puan verdiğim diğer filme geçelim. Aslında bu film bence 50'yi geçmeyecek bir filmdi. Ama bu seriye dahil olduğu için 51'i verdim. İkinci filme geçtik. 2001 yılında yeni seriyi başlatan film Tim Burton'ın yönettiği ABD filmi 1 saat 59 dakikalık bir film. Filmde aldığım notlar şu şekilde. Film bana göre iyi değil ama iyi yaptığı şeyler var. Hıza göre yılı ayarlayan makine güzel düşünülmüş. Bir noktada karakterimizin içinde bulunduğu uzay aracı aşırı hızlanıyor. Uzay aracındaki bir mekanik, bir mekanizma bununla birlikte dünyada geçen zamanı ayarlıyordu. O güzeldi. Bu filmde de gorillerimiz maymunların savaşçı tarafını ele alırken İnsanlarla ilgili hepsini kısırlaştıralım falan diyalogları oluyordu. Yine şempanzelerimiz biraz daha nötr. Orangutanlar bu filmde biraz daha farklıydı. Bilim tarafları ağırlıklı basmıyordu. Onun dışında farklı maymun türleri de vardı bu filmde. Onun mekaniği biraz daha farklıydı. Sadece gorillerin savaşçı olması ve şempanzelerin biraz daha adalet istemesi, insanlara biraz gorillerden daha iyi davranması yine bu filmde de vardı. Bu hepsini kısırlaştırma mevzusunu merak etmiştim. Bizim şu an içinde yaşadığımız dünyadaki köpeklerle ilgili olan konulara benzeyecek mi diye merak edip not almıştım. Filmin artık ortalarına doğru salakça abartı, baş kötü, üzülen surat notunu yazmışım.
This one looked at me.
Bir noktadan sonra diyaloglar da, karakterler de Açlık Oyunları serisinin yapaylığına kaymaya başlamıştı. O yüzden 50'yi bile geçmeyecek bir filmde. Yine de 51 verdim. Farklı tür maymunlar gelmiş yazmışım. Filmin belki de en beğenmediğim sahnesi şuydu. İnsanlardan biri kendini feda ediyor. Feda etmesi aslında gerekmeyecek bir noktada. Karakterin babasının kendisinin fedası, kızın babasının. Sonrasında baban cesur bir adamdı diye maymunun insanla diyalog kırması, o kızın kendini savunması, sen babamı nereden tanıyorsun diye. O kadar kötüydü ki. Aslında baktığınız zaman oyunculuklar kötü değil ama diyaloglar o kadar kötü ki sırıtıyor bir noktada. Oyunculuk demişken de başta Matt Damon mı varmış bu filmde dedim ama Matt Damon'a benzeyen başka biri varmış. Şu an ekranda gördüğünüz kişi varmış başrolümüzde. Orası çok kötüydü benim için. Yani filmin belki kırılma noktasıydı. Bir karakter kendini feda ediyor ama yani çok kötü yazılmış. Orada kendini feda etmesine hiç gerek yok. İşte drama ekleyelim diye drama eklenmiş. Yani seri üretim filmlerinden ve esprilerinden çok vardı. İşte çok klişe bir kendini feda etmeye, çok klişe bir baban cesur bir adamdı diyen bir karaktere babamı nereden tanıyorsun? Sen ne biliyorsun konuşuyorsun falan demesi çok kötüydü. Espriler biraz bayattı. Belki 2001 yılı için bayat olmayan esprilerdi ama ben 2024 yılında değerlendirdiğim için buradan puan kırdım. Yani 73 yılında yapılan filmde kötü aksiyon sahnelerinde 73 yılı olduğu için görmezden gelebiliyordum. Burada da yine 2001 yılı olduğu için görmezden geldiğim şeyler vardı aslında. Ama görmezden gelemeyeceğim şeyler de vardı. Bu da onlardan biriydi. Yaratıcı şeyler de var demişim. Bu yaratıcı şeyler de olmasaydı 50'nin altında puan verebilirdim. Yani maymunun ata binmesinin maymunca olması güzeldi. Onu beğenmiştim. O yaratıcıydı mesela. Onun dışında aklıma gelmeyen birkaç yaratıcı şey de vardı. Onun dışında diyaloglar çok kasıntı ve saçma geldi çoğunlukla. Mesela baş kötü maymunun babasının ölüşü çok klişeydi. İşte son kötü sözünü de söyleyip baş kötümüze bir amaç da verip bir araç da verip kendinin o şekilde ölmesi de aşırı kötüydü. Oradan da bayağı puan kırdım. Hatta en çok puan kırdığım yer baş kötü sesinin böyle Olduğu maymun var ya, onun babasının ölüşü en çok puan kırdığım yerdi. Ya da en çok puan kırdığım yer şu da olabilir. Baş kötümüzün, başrolümüzü, ana karakterimizi, iyi olan başrolümüzü elinin altına aldığında aslında öldürebileceği bir senaryo varken orada filmde olan herhangi bir değişken sonucu onu öldürmemesi en çok gıcığıma giden şeylerden biri. Burada da o vardı. Aşırı puan kırdım oradan da. Ben bunu hatta elinin altına düşürebilirim. Şu an aklıma geldi ama. Neyse, belli bir süre sonra filmlere verdiğimiz puanları tekrardan bir gözden geçirme canlı yayını da yapabiliriz. Öyle bir şey var aklımda. Yani film 1 saat 59 dakika ama filmde gerçekleşen bazı şeyler çok yedirilememiş. Mesela baş kötümüzün sağ kolu birdenbire iyilik meleği oluyor savaştan sonra. Film 2 saat olmasına rağmen çok iyi işlenememiş. Mesela 1,5 saatlik bir önceki filmde bazı şeyler daha iyi işleniyordu. Yani bu film bana çok seri üretim filmlerinden geldi. Hem espriler hem baş kötüler hem yaşanan diyaloglar açısından. O yüzden aslında benim açımdan 50 puanı geçmeyecek bir film. Şimdilik böyle 51 vermiş olalım. Sonrasında revize edeceğim diye düşünüyorum. Madem öyle filmleri bitirmiş olduk ve yorum atmasını istediğim 3 kişiyle kapanışı yapayım. Maymunlar Cehennemi'nin hem eski serisi hem de yeni serisini bitirmiş kişilerin aslında yorum atmasını isterim. Bu sefer birinci sırada öyle bir topluluk olsun. 2'de Maşrafayla dilenen dilenci Aykut Elmas bana para ver. 3'te de sonunu düşünen kahraman olamaz Polat Alemdar çocuk. Dedikten sonra bu videoluk bu kadar oldu. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.